Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle sonu güzel biten TikTok'lara bakacağız. Bu arada dikkat ettiyseniz şurada yeni bir karakter var. Arkaya yeni bir sakin geldi. Bunu menajerim bana hediye etti. Dedi ki kanalı izleyip izleyip abone olmayanları bu tespit edecek. O yüzden arkadaşlar bakın oradan sizi izliyor. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman e, aboneyi de istediğime göre serice videoya geçebiliriz. Evet, bakalım ilk TikTok'ta başımıza neler gelecek. Ablanın saçlarının uzun olmasıyla alakalı bir durum var diyecektim. Abla yemin ediyorum hayatının kararını vermişsin ya. Yani bir kısa saç bu kadar mı güzel yakışır bir insana? Uzun saçlıyken mi sizce yoksa kısa saçlıyken mi? Bence net kısa saçlıyken. Sırada abimiz arkadaşına diyor ki bu paraları bu tabağın altına koyuyorum. Bu tabağı elinle tutup kaldırmadan o paraları alabilirsen senin olacak. Şimdi sonunu bekleyin. Bakın nasıl anlıyormuş. Eğer bir gün size de birisi böyle bir oyun yapmaya falan kalkarsa bunu denersiniz. Önce biraz su döküyorsun. Ondan sonra bir peçeteyle galiba o suyu bir alıyorsunuz güzelce. O peçete ıslanıyor, oraya yapışıyor. Ondan sonra bir tane mum mu? Evet, bir tane mum getiriyorsunuz. Çakma kibriti çakıyorsunuz. Ay yok, kibritmiş pardon. <laughs> Mum değil, kibriti çaktın. Ondan sonra kapağı çevirdin. O vakum özelliği görüyor. O ateş söndüğü zaman vakumlanıyor. Gördüğünüz gibi şimdi bardağı kaldırınca evet dokunmadan kaldırmış <laughs> oldu ve paralar senin oldu. Dediğim gibi bir gün size birisi böyle derse benim videomdan görüp o paraları alabilirsiniz. Ablanın oradan geçmesi bana çok da muhtemel gelmedi ama vallahi da geçti ya. Yani sonu güzel mi bitti bu TikTok'un bilmiyorum. <laughs> Abla oradan geçti yani. Başka bir videoda daha gördük bunu, hatırlayanlar kendini belli etsin. Cookie yaparken bardakla çevirirseniz hala sıcakken çok güzel yuvarlak bir cookie oluyor. Yani müthiş bir yuvarlıkta.
Ben ne dedim ya? Müthiş bir yuvarlıkta mı dedim?
Müthiş bir yuvarlaklıkta oluyor. Ablanın kaşlarını alacaklar. Ablanın da kaşlarının biraz alınmaya ihtiyacı varmış galiba. Bakalım sonunda nasıl bir kaş çıkacak. Abi lan şu an herhalde oranlarını ayarlıyorlar. Altın oran diye bir şey var ya. Buradan böyle gelmesi lazım. Şuradan şöyle olması lazım falan. Onları ayarlıyorlar. Ablanın kaşlar da maşallah yani. <laughs> Kaşları çok güzelmiş. Benim var ya şuralardan bir iki tane bir çektirttim şöyle gözümden yaş geldi ya. Ben dayanamıyorum <laughs> kesinlikle. Yalnız ablanın kaşları bayağı güzel olacak herhalde. Ama çok kızardı ya. Biraz da sanki kalın mı oldu bu öncesi, bu sonrası. Biraz sanki inceltsen daha da güzel olacak gibi ya. ellilerden kalan evi neye çevirdin? Oo bak on numara ev oldu. Daha deminki tırttı yani, güzeldi de tırttı ama bu çok güzel ya. Burada ben net yaşarım. Ne yazdığını tam anlamadım ama galiba kulaklığını boyayacakmış. Ojeyle boyadı. Aa ne güzel oldu lan öyle. Abi yemin ediyorum on numara oldu. Yani sanki fabrika üretimi böyleymiş gibi. Eğer evde beğenmediğiniz, ne bileyim rengi hoşunuza gitmeyen bir kulaklık falan varsa boyayabilirsiniz. Ben bir tane vardı, oyun kanalını takip edenler biliyor. Ona da nazar değdi, garantiye gitti kulaklığım. İki haftadır kulaklığım yok. Sanırım abi AliExpress'ten bir şey almış ama suratında ne var onu anlamadım. Bu saçlarını mı yaptı şimdi? Bak suratında yapıştırma bir şey var galiba, onu anlamadım ama saçları efsane bir kıvırcıklıkta. Yani Game of Thrones'tan çıkmış gibi saçları var. Aga be, benim saçların eski kıvırcık halini hatırlıyor musun? Sen hatırlıyorsan adamsın.
Selam, ben Emma. Sen Emma'sın, tamam. Ee, ne gösteriyorsun bana? Kalem çizimleri yapıyorsun. doksan yedi saat bunu çizdin ha. Ne çizdin? Kendi portreni mi çizdin? Hadi bakayım, inşallah seversiniz diyor. Sevdiyseniz like atın. Geliyor. doksan yedi saatin emeği. Bayağı da bir, bir şey. Sen bayağı büyük bir şey çiziyorsun ya. Of. Yalnız abi portre mortre değil bu. Sen onun fotoğrafını çektin, bizi kandırıyorsun portre diye. Hayatımda hiç bu kadar güzel bir Levi tıraşı görmemiştim. Bu hangi karakter? Levi Ackerman diye bir şey biliyorum <laughs> ama sadece biliyorum. Hangi şeyden olduğunu bilmiyorum. Onun saçları gibi mi keseceğim? Buradan. Oo, abi sen ne yakışıklı oldun lan öyle. Adam çok, aa bakışları bakışları çok keskinleşti. Ben de mi Levi Ackerman gibi kestirsem nasıl olur bende? Evet abla sendeyiz. Sen efsane bir çizim yapacaksın gibime geliyor. E bu videodaysan sonu güzel olması gerekiyor. Efsane yani, aslan mıdır, buz prensesi midir nedir bilmiyorum ama on numara çizim. Yani bu videoda olmayı hak eden güzel, emek kokan bir video. Bu ne? Boya galiba. Aa, boyalardan ilginç silmeli gibi bir şey çiziyor şu an, anlamadım. İlginç bir teknikle çok güzel çizdin ya. Böyle hani çizim gibi de bir silik soluk bir bir şeylik var. Puzzle nasıl kaldırılır? Puzzle kaldırılmaz ki. Aa, dağılmadı ya. Abi bunu deneyecek galiba. Bir puzzle nasıl dağılmaz? Bence arkasına bant yapıştırmışlar bunu. Aa, vallahi dağılmadı ya. Bence bunun arkasına bant yapıştırmışlar. Çünkü bir puzzle'ı öyle almanızın imkanı yok abi. Halı mı bu? Her biri birbirine tutturulmuş bir parça bunlar yani. Kesin arkada bant var, bizi kandırıyorlar. Siz gideceksiniz şimdi bunu deneyeceksiniz. Ondan sonra dağılacak, onların da hoşuna gidecek. Yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Galiba bu benim düşündüğüm şey. Öyle bir çizim, öyle bir grafiti yapacak ki sanki neonluymuş gibi, sanki ışık varmış gibi olacak. Şu an çiziyor. Son dokunuşları bekleyin. Sonu gerçekten efsane olacak. Ben görmeden kefilim bak, o kadar yani. İşte şu sıktığı şey galiba beyaz boya sıkıyor ama sanki neon ışığı varmış gibi. Ben gay- yani burada gayet bir ışık görüyorum ya. Bir elektrik var burada. Tamam, bitir bakalım. O kadar ka- karmaşık bir şey çizdin ki ben ne çizdiğini anlamadım. Aa, bu böyle T-Rex gibi bir köpek mi ne? Ama dediğim gibi ışık var sanki, değil mi orada? Ev sahibini nasıl susturursunuz gibi bir şey yazıyor. Ben olayın ne olduğunu anlamadım. Abla şu an bir kaplama yapıştırdı yere. Ha, sen eve hiçbir şey yapamadığın için, yani bir şeylerle kaplatamadığın için bunları yapıştırıyorsun. Ondan sonra geri söküyorsun. Ev sahibi de sana hiçbir şey diyemiyor. Mantıklı. Yani kirada falan oturanlar vardır aramızda. Böyle hani eve bir şey yapmanıza izin vermiyorlarsa yapıştırmalarla yap çözebilirsiniz bu işi. Yine mi makyaj videosu? Gelsin gönder abla. Ee, fondöteni az sürdün sanki. Yani birazcık daha fazla sürsen çok güzel olacak. Böyle çok doğal durdu çünkü <laughs> yani. Yani güzel oldu da ne bileyim, suratına yarım kilo fondöten sürdün. Nasıl rahat edebiliyorsun onunla ya? Bayağı uzun bir süre önce Sibel bana makyaj yapmıştı. Bulabilirsem şuraya koyarım videosunu. Bu makyaj malzemelerini suratınıza sürünce darlanmıyor musunuz ya? Ben o videoda ağlayacaktım valla. O ne? Çorba mı? Aa yok, boyaymış ben.
<laughs> Galiba karnım acıktı ya. Ben onu çorba zannettim. Ne yapıyor? O kara kalem çizimin üstüne boyaları döküyorsun. Sonra ha, onu kullanarak mı renklendireceksin? Ne yapacaksın? Onun lekeleriyle. Aa, anladım. Çok güzel, çok mantıklı bir şey bu ya. Baksanıza o döküyorsunuz. Nasıl bir leke çıkartırsa şansa. on numara beş yıldız valla. Abla galiba örgü yapıyor. Evet. Ne çıkacak örgüyle? Oha, kendine kıyafet mi ördün sen? Yemin ediyorum abla sen birkaç tane daha böyle ör at. Ondan sonra Gucci'de, Prada'da iştesin ya. Abla bize bir kıyafet gösteriyor. Galiba çirkin bir bahçıvan kıyafeti gibi bir şeydi. Aa, onu kesip mont mu yaptın? Yemin ediyorum bu montu ben bir yerlerde gördüm ve fiyatı aşağı yukarı yedi yüz sekiz yüz T L. Abla markaların sattığı montu kendi yaptı ya. Sadece parmaklarımla çizim yapıyorum. Tamam, gelsin bakalım. Sen parmaklarına nasıl bir çizim yapıyorsun? Çok detaylı olmayabilir ya. Sonuçta parmak yani, ucu kalın olduğu için çok küçük detayları nasıl çizeceksin acaba? E ne çiziyorsun? Ben şu an hiç anlamadım. Kalp mi çiziyorsun? İnsan burun, dudak, aa kalp. Vallahi güzel oldu ya. <laughs> Keşke şey yapsaydın abla be. Bir tane oyuncak kalple kalp çizseydin daha mantıklı olurdu.
Ne alaka, ne alaka?
Bence videonun sonunu bu videoyla getirmemiz lazım. Abla arkadaki ablaya benzeyecekmiş. Merakla bekliyorum. Evet ablacım, sendeyiz. Bakalım o ablaya nasıl benzeyeceksin? Şu an bir sürü bir şeyler sürdün zaten. Bayağı bir bir şeyler sürüldü. Ben rahatsız oldum yani. Mesela onlar sürüyor, ben rahatsız oluyorum. Çok böyle suratım nefes alamıyormuş gibi oluyor. Benzedi mi? Tamam, bu burasına niye oraya nasıl sürdü? Suratına sürecek. Heh, tamam. Bu neydi ya? Kontur değil. Kontur mu? Highlight. Highlight olabilir bu. Highlighter'dı değil mi? Yalnız abla söz verdiği gibi ona benzedi. Yani on numara beş yıldız. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sonu güzel biten TikTok videolarına baktık. Ben videoyu çekerken eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Eğer dediğim gibi eğlendiyseniz ve bu tarzda daha fazla eğlenceli video gelsin diyorsanız videoma güzel bir yorum yazmayı ve like tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.